Hiç dua ederken, sözcüklerin dudaklarında donup kaldığını, sanki karşıda kimse yokmuş gibi hissettiğin oldu mu? O an neden her şeyin bu kadar boş ve anlamsız geldiğini, neden gökyüzünün sana sırtını döndüğünü düşündün mü? Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu his, modern insanın en derin yarasıdır belki de. İbn Arabî'nin deyimiyle biz bu sessizliği cevapsızlık sanırız. Oysa o en büyük cevaptır. Çünkü gerçek sohbet kelimelerle değil, kalbin derinliklerinde yankılanan sessizlikle başlar. Sen dua ederken Allah'ın seni duyup duymadığını merak ediyorsun. Oysa O, senin henüz söylemediğin sözcükleri bile biliyor. İbn Arabi der ki, Allah'ın sessizliği onun yokluğu değil, onun her yerde oluşunun işaretidir. Peki ya senin dualarındaki bu boşluk hissi? Bu, aslında senin kalbinin sonsuzluğun karşısındaki küçüklüğünü hissetmesidir. Tıpkı deniz kenarında duran bir çocuğun dalgaların büyüklüğü karşısında susması gibi. Düşün bir kez, en derin aşkını yaşadığın anlarda da susmuyor muydun? Kelimeler yetersiz kalıyor, değil mi? İşte dua da böyledir. Sen sözcüklerle ulaşmaya çalıştığın o, senin sözcüklerinin ötesindedir. Sessizliğin içinde saklı olan o titreşim, aslında kalbinin onunla kurduğu en samimi bağdır. İbn Arabî'ye göre her sessizlik bir kapıdır. Sen o kapının eşiğinde dururken kendini yalnız sanıyorsun. Oysa o, senin yalnızlığının ta kendisidir. Senin acın, senin özlemin, senin çaresizliğin hepsi onun seninle konuşma biçimleridir. Sadece sen henüz bu dilin alfabesini öğrenmedin. Bu gece sabaha karşı uyandığında ve her şeyin çok ağır geldiğinde o sessizliği bir daha dinle. Bu sefer cevap arama, sadece ol. Çünkü İbn Arabi der ki, sen onu aradığını sanıyorsun. Oysa o zaten seni buluyor. Belki de bu sessizlik onun seni bulduğunun işaretidir. Ama nasıl anlayacaksın bunu? Nasıl ayırt edeceksin gerçek sessizliği sıradan boşluktan? Bu sorunun cevabı senin içindeki o en derin, en gizli köşede saklı. O köşeye ulaşmak için önce kendi sesini susturman gerekiyor.
Peki ya o anlar ki kalbin öyle sıkışıyor ki sanki göğsünde taş var gibi hissediyorsun? O zaman da mı Allah seninle konuşuyor ama sen duyamıyor musun? İbn Arabi'nin hayatından bir sahne. Genç yaşlarında günlerce dua ediyor ama hiçbir cevap alamıyor. Öyle ki bir gece ağlaya ağlaya "Ya Rab neredeydin?" diye haykırıyor.
Ve o gece rüyasında şunu görüyor. Kendisi bir bahçede ağaçların arasında kaybolmuş. Her ağacın ardından buradayım diye bir ses geliyor. Ama o sesi tam olarak nerede olduğunu bulamıyor. Sabah uyandığında anlıyor ki problem onun olmayışında değil, onun her yerde oluşundaydı. Sen de bu bahçede kaybolmuş olabilir misin? Her dua ettiğinde sanki yanlış adrese mektup gönderiyormuş gibi hissediyorsun. Ama İbn Arabi der ki, mektubun adresi doğru. Sadece sen henüz adresini öğrenmedin. Bu ne demek? Sen kendini bilmediğin için onu da tanıyamıyorsun. Bak, bu gece dua ederken şunu dene. Bir an için isteklerini unutuyorum de. Ne dilekte bulunma, ne şikayet et, ne de teşekkür et. Sadece otur ve nefes al. İbn Arabî'ye göre gerçek dua burada başlıyor. Çünkü sen bir şey istediğinde aslında onunla pazarlık yapmaya çalışıyorsun. Oysa o senin ne istediğini zaten biliyor. İçindeki o sıkışmışlık hissi aslında senin eski kimliğinin dağılmakta olduğunun işareti olabilir mi? Çünkü İbn Arabi der ki, Allah'a yaklaşmak için önce kendin olmaktan çıkmalısın. Bu kulağa çok felsefi geliyor belki ama çok basit aslında. Sen kendini sürekli tanımlarken, ben şuyum, ben buyum derken onunla arandaki perdeler kalınlaşıyor. Düşün, en mutlu anlarında kim olduğunu unutmuyor muydun? İşte o anlar senin gerçek benliğinle buluştuğun anlar. Ve İbn Arabî'ye göre gerçek benliğin onun senin içindeki tecellisidir. Sen kendini kaybettiğin anda onu buluyorsun. O halde bu geceki sessizliğini farklı gözlerle gör. Belki de sen yalnız değilsin. Belki de bu sıkışmışlık senin kabuk değiştirme zamanının geldiğini söylüyor. Tıpkı yılanın eski derisini çıkarabilmek için acı çekmesi gibi. Ama bu dönüşüm kolay mı yoksa acı veren bir süreç mi?
Şimdi dürüst ol. Kaç kez Allah beni duymuyor deyip aslında ben Allah'ı duymuyorum demek istediğini fark ettin? Bu ikisi arasındaki fark senin bütün dünyanı değiştirebilir. İbn Arabi, Fütuhat-ı Mekkiyesinde şöyle anlatıyor. Bir gün Mekke'de Kabe'nin etrafında tavaf ederken yanında yaşlı bir adam beliriyor. Adam ona soruyor, "Evladım, ne arıyorsun burada?" İbn Arabi, "Allah'ı arıyorum" diyor. Yaşlı adam gülümsüyor. "O seni çoktan buldu, sen sadece bunu kabul etmiyorsun." Bu sözler İbn Arabi'nin hayatını değiştiriyor. Çünkü o anda anlıyor ki problem arama değil, bulunduğunu fark etmemek. Sen de şu anda bu durumda olabilir misin? Allah'ı arıyorum derken aslında onun seni çoktan sardığını görmüyor musun? Peki bu nasıl mümkün? Günlük hayatında, işte, evde, yolda giderken bile o senle mi? İbn Arabi'ye göre evet. Ama sen bunu görmek için gözlerini değiştirmen gerekiyor. Çünkü sen Allah nerede diye soruyorsun, oysa doğru soru ben neredeyim olmalı.
Bu gece pencereden gökyüzüne bakarken şunu düşün. O yıldızlar milyonlarca yıldır aynı yerde duruyor mu? Hayır, sürekli hareket halindeler. Ama sen onları hareketsiz görüyorsun. İşte Allah'la olan ilişkin de böyle. O sürekli seninle konuşuyor ama sen onun sesini duymayı öğrenmedin. İbn Arabi der ki, Allah'ın sesi kalbinde hissettiğin her vicdan azabında, her merhamette, her güzelliği görme anında var. Sen vicdanın sana bir şey söylediğinde bu kim konuşuyor sanıyorsun? Sen bir güzellik karşısında mest olduğunda bu coşku nereden geliyor? Ama itiraf et, bu çok korkutucu değil mi? Eğer o gerçekten bu kadar yakınsa o zaman senin hiçbir sırrın kalmıyor. İbn Arabi'ye göre evet, hiçbir sırrın yok. Ve bu korkulacak değil, rahatlanacak bir şey. Çünkü artık rol yapmana gerek yok. Sen her gece yalnızlığınla baş başa kalırken aslında en samimi sohbetini yapıyorsun. Sadece henüz bunun farkında değilsin. O yalnızlık onunla olan sessiz konuşman. O karmaşa senin olan mücadelen. O huzur onunla olan barışın. Şimdi şunu sor kendine. Eğer o gerçekten bu kadar yakınsa neden hala kendimi bu kadar uzak hissediyorum?
İşte şimdi acının kaynağına dokunduk. Sen kendini uzak hissetmiyorsun aslında. Sen uzak olmaya alışmışsın. Bu iki şey arasındaki fark hayatının kilidini açabilir. İbn Arabi'nin gençlik hikayesi var. Ailesinin istediği gibi hukuk öğreniyor ama kalbi başka yerde. Her gece herkes uyurken çıkıp tepelerde dolaşıyor. Bir gece yorgunluktan bir ağacın altında uyuyakaldığında rüyasında şunu görüyor. Elinde ip var ama o ip aslında zincir. İpi bırakıyor ama eli alışkanlıktan onu tutuyor. Sabah uyandığında anlıyor. Problem zincir değil, elini açmamak. Sen de şu an elini sıkıca kapalı tutmuyor musun? Allah nerede diye soruyorsun ama aslında Allah'ın burada olmasından korkuyorum demek istiyorsun. Çünkü eğer o buradaysa senin bütün oyunların bitiyor. Bu korku nereden geliyor? İbn Arabi der ki, sen Allah'ı bir yargıç sanıyorsun. Oysa o senin en yakın dostundur. Sen onun seni cezalandıracağını düşünüyorsun ama aslında o seni anlıyor. Sen onun senin hatalarını sayacağını sanıyorsun ama o senin hatalarından önce senin niyetini görüyor. Düşün bir kez, en yakın arkadaşın sana hiç neden şunu yaptın diye hesap sordu mu? Gerçek dostluk böyle mi işler? O zaman Allah'la olan ilişkin neden bu kadar muhasebe üzerine kurulu?
İbn Arabî'ye göre sen Allah'la gerçek bir dostluk kurmak istiyorsan önce onu tanıman gerekiyor ve onu tanımak için onun senin hakkında ne düşündüğünü öğrenmek değil, onun seni nasıl sevdiğini hissetmek gerekiyor. Ama nasıl hissedeceksin bunu? Bu gece dua ederken şunu dene. Ya Rabbi, beni nasıl görüyorsun diye sor ve sonra dinle. Ses beklemene gerek yok. Kalbinde beliren o sıcaklık, o rahatlama hissi, işte bu onun cevabı. İbn Arabi der ki, Allah'ın seni sevgisi senin onu sevginden daha büyüktür. Bu ne kadar büyük bir rahatlatma. Sen onu ne kadar seversen sev, o seni daha çok seviyor. Sen ondan ne kadar uzaklaşırsan uzaklaş, o sana daha da yaklaşıyor. Ama itiraf et, bu sana çok fazla geliyor değil mi? Çünkü sen sevilmeye alışık değilsin. Sen hep kazanarak, hak ederek sevilmeye çalıştın. Oysa burada verilen koşulsuz bir sevgi var. Şimdi şunu düşün. Eğer o seni gerçekten bu kadar seviyorsa, senin bu kadar acı çekmene neden izin veriyor?
Bu soru, gece yarısı seni en çok kemiren soru değil mi? Beni seviyor ama acı çekmeme izin veriyor paradoksu. İbn Arabi bu soruya çok farklı bir açıdan yaklaşıyor. Bir gün İbn Arabi hasta bir çocuğu ziyaret ediyor. Çocuğun annesi ağlayarak Allah neden buna izin veriyor diye soruyor. İbn Arabi çocuğun ateşli alnına dokunuyor ve şöyle diyor. Bu ateş çocuğunuzun hastalığı değil, vücudunun hastalıkla savaştığının işareti. Ateş düşmanı değil, dostunuzdur. Sen de acı çektiğinde onu Allah'tan gelen bir ceza mı sanıyorsun, yoksa içindeki bir şeylerin değişmeye çalıştığının işareti mi? İbn Arabî'ye göre acı senin düşmanın değil, en büyük öğretmenin. Ama nasıl öğretmen? Bu gece ağırlaşan o his, işte bugün yaşadığın o anlamsızlık, bunlar sana ne öğretiyor? İbn Arabi der ki, acı seni sahte şeylerden ayırır, gerçekten neyin önemli olduğunu gösterir. Düşün, sağlıklıyken sağlığının değerini biliyor muydun? Mutluyken mutluluğunu fark ediyor muydun? İşte acı sana hayatın gerçek renklerini gösteriyor. Sen acı çekmeden önce hayatta sadece yüzeyde yaşıyordun. İbn Arabî'ye göre Allah sana acı vermiyor. Sen zaten acı içindesin. Allah sana acıdan çıkış yolunu gösteriyor. Nasıl? Acıya direnmeni değil, onu anlaman istiyor. Peki ne anlayacaksın? Bu gece yatarken o göğsündeki sıkışma hissini sadece uzaklaştırmaya çalışma. Ona yaklaş. Ona neden buradasın, bana ne söylemeye çalışıyorsun diye sor. İbn Arabi der ki, her acının bir mesajı var. Belki de senin acın şunu söylüyor. Sen yanlış yerde mutluluk arıyorsun. Ya da sen kendin olmaya çalışmıyorsun. Ya da sen bağlandığın şeyleri bırakma zamanın geldi. Ama bu çok zor değil mi? Çünkü sen acı çekmeyi öğrenmedin, acıdan kaçmayı öğrendin.
İbn Arabî'ye göre bu senin en büyük hatandır. Çünkü acıdan kaçtıkça o seni takip ediyor. Ama acıyı kabul ettiğinde o dönüşmeye başlıyor. Nasıl dönüşüyor? İbn Arabi şöyle anlatıyor. Acı, kalbin içindeki buzları eritir. Bu buzlar eriyince kalbinin gerçek sıcaklığını hissedersin ve o sıcaklık Allah'ın sende yaşayan sevgisidir. Yani senin şu andaki acın aslında sevginin donmuş hali mi? Ve bu acıyı yaşayarak mı o sevgiyi tekrar hissedeceksin? İbn Arabi der ki, evet ama bunun için acıyla savaşmayı değil, onunla dans etmeyi öğrenmen gerekiyor.
Dans etmek mi? Acıyla nasıl dans edilir? Bu kulağa çok tuhaf geliyor ama İbn Arabî'nin kastettiği şey aslında çok basit: direnmemeyi öğrenmek. İbn Arabi genç yaşlarında şiddetli bir kalp ağrısı geçiriyor. Günlerce yataktan kalkamıyor. İlk günlerde sürekli bu ne zaman geçecek diye soruyor. Ama sonra bir şey keşfediyor. Ağrıya karşı savaştıkça daha da artıyor. Bir gece pes ediyor. Tamam diyor, sen buradaysan burada kal ama bana ne öğreteceksen öğret. O gece ağrı devam ediyor ama artık dayanılmaz gelmiyor. Çünkü İbn Arabi onunla savaşmayı bırakıyor ve o gece rüyasında şunu anlıyor. Ağrı, kalbinin daralmış olan yerlerini açmaya çalışıyor. Sen de bu gece o göğsündeki sıkışmayı sadece geçsin diye bekleme. Ona merhaba de. Sen buradaysan bir sebebi vardır. Bana ne öğretmeye geldin diye sor. İbn Arabî'ye göre her zorluk bir kapıdır. Ama sen o kapıyı zorla açmaya çalışırsan kırılır. Nazikçe yaklaşırsan kendiliğinden açılır. Nasıl yaklaşacaksın? Önce onu düşman görmeyi bırak. Düşün, doğumda bebek neden ağlar? Acı çektiği için mi? Hayır, yeni bir dünyaya geldiği için. Senin şu andaki acın da böyle olabilir mi? Yeni bir sen doğmaya çalışıyor olabilir mi? İbn Arabî'ye göre evet. Sen sürekli aynı kalıyorsun diye şikayet ediyorsun ama değişime direniyorsun. Acı seni değişmeye zorlamıyor, değişmeye davet ediyor. Farkı anlayabiliyor musun? Bu gece dua ederken şunu dene. Allah'tan acını almasını isteme. Bunun yerine bu acı bana ne öğretiyor diye sor. İbn Arabi der ki, Allah'tan bir şeyi almasını istediğinde onunla pazarlık yapıyorsun. Ama ondan bir şeyi anlamana yardım etmesini istediğinde onunla işbirliği yapıyorsun. Pazarlık mı, işbirliği mi? Sen hangisini tercih ediyorsun? Pazarlıkta kazanan ve kaybeden var. İşbirliğinde ise herkes kazanır. İbn Arabi der ki, sen acını bırakırsan acı da seni bırakır. Ama acını bırakmak onu yok saymak değil, onu anlamaya çalışmak, onunla kavga etmek yerine ondan öğrenmeye açık olmak. Peki ya bu çok uzun sürerse, ya acı hiç geçmezse?
İbn Arabî'ye göre gerçek acı hiçbir zaman sürekli olmaz. Sürekli olan acıya karşı direncin. Sen direnci bıraktığında acı da doğal akışını bulur. Bu gece bu yeni bakış açısıyla kendini gözlemle. Acının sana ne söylediğini dinle. Belki de o seni çok daha güzel bir yere götürmeye çalışıyor. Şimdi biraz soluk al. Bu kadar derinlemesine düşünmek yorucu değil mi? Ama fark ettin mi, bir şeyler değişmeye başladı. O sürekli göğsünde taşıdığın ağırlık biraz hafifledi mi? İbn Arabi der ki, gerçek anlayış ani bir şimşek gibi gelir. Sen de şu an böyle bir şimşek yaşıyor olabilir misin? Bugüne kadar acını, yalnızlığını, sessizliğini birer düşman sanıyordun. Şimdi onların aslında birer dost olduğunu görmeye başlıyorsun. Ama bu keşif kolay gelmiyor, değil mi? Çünkü bu senin bütün dünya görüşünü değiştiriyor. Sen kendini zavallı, Allah'ı uzak, hayatı anlamsız sanıyordun. Şimdi bunların hiçbirinin doğru olmadığını anlıyorsun. İbn Arabi'nin hayatında da böyle bir dönüm noktası var. 30 yaşlarında artık kendini bulan biri olarak görüyor. Ama bir gün çok küçük bir çocuk ona soruyor. Amca, sen Allah'ı gördün mü? İbn Arabi hayır diyor. Çocuk şaşırıyor. Peki nasıl onu seviyorsun? Bu soru İbn Arabi'yi derinden sarsıyor. O gece İbn Arabi şunu anlıyor. O, Allah hakkında çok şey biliyor ama Allah'ı hissetmiyor. Bilgiyle hissetmek arasında dağlar kadar fark var. Sen de şu an bu ayrımın farkına varıyor musun? Bu zamana kadar Allah hakkında çok şey düşündün ama onu hissettin mi? Bu gece düşünmeyi bırak ve hissetmeye odaklan. Nasıl hissedeceksin? İbn Arabi der ki, en yakın his minnettarlıktır. Şu an bu dakika neye minnettarsın? Nefes alabildiğin için mi? Kalbin attığı için mi? Bu satırları okuyabildiğin için mi? İbn Arabi'ye göre minnettarlık en kısa yol. Çünkü minnettar olduğunda otomatikman Allah'la bağ kuruyorsun. Şikayet ettiğinde ise bağı kopuyorsun. Ama şikayet etmek de doğal değil mi? Tabii ki doğal. İbn Arabi der ki, şikayet et ama şikayet ettikten sonra teşekkür etmeyi unutma. Nasıl yani? Önce "Ya Rabbi çok zorlanıyorum" de, sonra ama bu zorluğu bana bahşettiğin için teşekkürler de. Bu paradoksal gelmiyor mu? Hayır, çünkü sen zorluktan şikayet ederken aslında zorluğun sana getirdiği güçten de bahsediyorsun. Her zorluğun seni daha güçlü yaptığını unutma. Bu gece yatmadan önce şunu dene. Bugün yaşadığın en zor şey için önce şikayet et, sonra teşekkür et. İbn Arabi der ki, bu ikili yaklaşım seni hem samimi hem şükrücü yapar. Ve şunu fark et, bu kadar zamandır düşündüğün şeyler artık sana daha açık geliyor. Çünkü sen artık anlayarak okuyorsun, ezbere değil.
Peki şimdi ne olacak? Bu anlayış seni nereye götürecek?
İşte şimdi en kritik yerdeyiz. Çünkü anlayış kolay, yaşamak zor. Sen şu an pek çok şeyi anladın ama bunları hayatında nasıl uygulayacaksın? İbn Arabi de bu sorunu yaşamış. Bir dönem çok güzel teoriler geliştiriyor, insanlara anlatıyor ama kendi hayatında uygulayamıyor. Bir gün bir öğrencisi ona soruyor. Hocam, siz bu kadar güzel şeyler söylüyorsunuz ama bazen çok sinirlendiğinizi görüyoruz. Bu nasıl oluyor? İbn Arabi o an çok utanıyor çünkü anlıyor ki bilmek ile olmak farklı şeyler. O gece çok derin bir muhasebe yapıyor ve şu karara varıyor. Artık sadece yaşadığım şeyleri anlatacağım. Sen de şu an bu durumdasın. Anlıyorsun ki acı bir öğretmen, sessizlik bir cevap, zorluk bir kapı. Ama yarın sabah kalktığında, işte problem yaşadığında bu anlayışın kalmayacak mı? İbn Arabi'ye göre kalacak ama bunun için sabır gerekiyor. Çünkü eski alışkanlıkların senin üzerinde güçlü. Sen yıllardır acıdan kaçmaya, şikayet etmeye, kendini zavallı görmeye alışmışsın. Bu alışkanlıklar bir gecede değişmiyor. Peki ne yapacaksın? İbn Arabi der ki, küçük adımlarla başla. Bu gece, sadece bu gece sessizliği farklı dinle. Yarın sabah, sadece o sabah ilk zorluğunu farklı karşıla. Büyük değişim küçük adımların toplamıdır. Ama unutma, sen bu yolda yalnız değilsin. İbn Arabi der ki, her samimi niyetin arkasında ilahi bir destek var. Sen bu değişimi gerçekten istiyorsan, evren sana yardım ediyor. Nasıl anlayacaksın bu desteği? Küçük senkronisitelerle. Tam ihtiyacın olan anda rastladığın bir söz, beklemediğin bir yardım, kalbin rahatladığı bir an, bunlar tesadüf değil, senin doğru yolda olduğunun işaretleri. İbn Arabi'ye göre en büyük engel şüphe. Sen acaba gerçekten değişebilir miyim diye düşündüğünde o anda gücünü kaybediyorsun. Bunun yerine ben değişiyorum de. Gelecek zaman değil, şimdiki zaman kullan. Ama bu kendini kandırmak değil mi? Hayır, çünkü sen zaten değişiyorsun. Bu metni okumaya başladığın kişiyle şimdi olan kişi aynı değil, fark ediyor musun? Sen her dakika değişiyorsun zaten, sadece bunun farkında değilsin. İbn Arabi der ki, değişim yaratılışın doğasıdır. Sen değişmemeye çalıştığında doğaya karşı gidiyorsun. Değişimi kabul ettiğinde ise doğayla uyum içinde oluyorsun. Bu gece uyumadan önce şunu söyle. Ben değişiyorum ve bu güzel. Korku değil, heyecan hisset. Çünkü sen daha güzel bir versiyonuna doğru gidiyorsun. Peki bu değişim seni nereye götürecek? Hangi senle karşılaşacaksın?
Artık son dönemeçteyiz ve şimdi en güzel kısmı yaşayacaksın, özgürleşmeyi. Ama bu özgürleşme düşündüğün gibi değil.
İbn Arabî'nin son dönemlerinden bir hikaye. Artık yaşlı, çok şey öğrenmiş, çok şey yaşamış. Bir gün genç bir adam geliyor ve "Hocam, ben de sizin gibi özgür olmak istiyorum, ne yapmalıyım?" diyor. İbn Arabi gülümsüyor. "Ben özgür değilim evladım." Genç şaşırıyor. "Nasıl yani?" İbn Arabi der ki, özgür olduğunu düşünen insan en büyük zincirle bağlıdır. Ben Allah'ın kulu olduğumu biliyorum, o yüzden gerçekten özgürüm. Bu paradoksu anlıyor musun? Sen özgürlüğü istediğimi yapmak sanıyorsun. Ama İbn Arabi'ye göre gerçek özgürlük neyi istemen gerektiğini bilmek. Peki neyi istemen gerekiyor? Bu sorunun cevabı kalbinde. Ama kalbin çok fazla gürültü arasında kaybolmuş. İbn Arabi der ki, kalbini temizle, o zaman gerçek isteğini görürsün. Nasıl temizleyeceksin? Bu zamana kadar öğrendiğin her şeyi uygulayarak, sessizliği dinleyerek, acıyı anlayarak, zorluğu kabul ederek. Bu temizlik süreci senin gerçek benliğinle buluşman. Ve gerçek benliğin kim? İbn Arabi der ki, sen Allah'ın senin içinde yaşayan isimlerinden birisin. Bu çok büyük bir söz. Sen aslında Allah'ın bir tecellisisin. Onun güzelliği, merhameti, sabrı senin içinde yaşıyor. Ama nasıl yaşıyor? Sen merhamet gösterdiğinde Allah'ın rahmeti senin elinle tecelli ediyor. Sen sabır gösterdiğinde Allah'ın sabrı senin kalbinde yaşıyor. Sen güzellik yarattığında Allah'ın cemali senin aracılığınla tezahür ediyor. Bu ne kadar büyük bir sorumluluk ve aynı zamanda ne kadar büyük bir onur. Sen sadece rastgele var olan bir varlık değilsin. Sen Allah'ın kendini göstermek için seçtiği bir aynasın. Ama bu sana yük gibi gelmesin. İbn Arabi der ki, bu yük değil, en büyük hediye. Çünkü artık kendini değersiz göremezsin. Artık hayatını anlamsız bulamazsın. Çünkü sen çok kutsal bir görevin parçasısın. Bu gece aynaya bak, gözlerinin içine bak ve şunu söyle. Ben Allah'ın bu dünyada yaşayan güzelliklerinden biriyim. İlk başta garip gelecek ama sonra içinde bir sıcaklık hissedeceksin. İbn Arabi'ye göre bu sıcaklık Allah'ın sana evet doğru söylüyorsun demesi. Sen kendini tanıdığında o da seni tanıyor. Ve artık şunu bil, hangi durumda olursan ol, hangi acı yaşarsan yaşa, sen çok değerlisin. Çünkü sen Allah'ın bu dünyada yaşayan sevgisinin bir parçasısın. Peki şimdi ne yapacaksın bu bilgiyle? Bu özgürlükle nasıl yaşayacaksın? İşte sonuna geldik. Ama aslında bu son değil, başlangıç. Çünkü İbn Arabi der ki, her son yeni bir başlangıçtır. Sen şimdi bambaşka bir insansın. Bu gece sessizliği dinlediğinde artık korkmayacaksın. Çünkü biliyorsun ki o sessizlik Allah'ın sana en yakın olduğu andır. Dua ettiğinde cevap beklemeyeceksin. Çünkü anlıyorsun ki sen zaten cevabın içindesin.
Acı yaşadığında paniklemeyeceksin. Çünkü öğrendin ki acı seni daha güçlü yapmanın yolu. Zorlukla karşılaştığında pes etmeyeceksin. Çünkü artık biliyorsun ki her zorluk bir kapı. Ama en önemlisi artık kendini yalnız hissetmeyeceksin. Çünkü İbn Arabî'nin dediği gibi sen Allah'ın bu dünyada yaşayan sevgisinin bir parçasısın. Bu nasıl yalnızlık olabilir? Bu gece son kez pencerenden gökyüzüne bak. Ama bu sefer farklı gözlerle bak. O yıldızlar sadece uzaktaki ışıklar değil, senin kardeşlerin. Onlar da Allah'ın tecellilerinden. Sen de onlar gibi kainatın güzel bir parçasısın. İbn Arabî'nin son sözlerinden biri şu: Ben bu dünyaya aşkı öğrenmeye geldim ve öğrendim ki aşk aslında hatırlamaktı. Sen de hatırladın. Hatırladın ki sen seviliyorsun, değerlisin, yalnız değilsin. Artık her sabah uyandığında bir görevin olduğunu bil. Bu görev çok büyük şeyler değil. Sadece sen ol, gerçek sen ol. Allah'ın sende yaşayan güzelliği olabildiğince ortaya çıkar. Birine merhamet gösterdiğinde bil ki Allah'ın rahmeti senin elinle tecelli ediyor. Birine sabır gösterdiğinde bil ki Allah'ın sabrı senin kalbinde yaşıyor. Güzellik yarattığında bil ki Allah'ın cemali senin aracılığınla tezahür ediyor. Ve unutma, bu yolda senin gibi yürüyen milyonlarca insan var. Sen yalnız değilsin. Her gece dünyanın dört bir yanında senin gibi insanlar sessizliği dinliyor, acıyı anlıyor, kendilerini bulmaya çalışıyor. İbn Arabi der ki, kalpler birbirine bağlıdır. Senin kalbindeki bu değişim başka kalpleri de etkiliyor. Sen iyileştikçe dünya da iyileşiyor. Bu büyük bir sorumluluk mu? Evet, ama aynı zamanda büyük bir onur. Sen sadece kendini kurtarmıyorsun, bütün insanlığa katkıda bulunuyorsun. Son bir şey. Bu öğrendiklerin sende kalsın diye her gece uyumadan önce şunu sor kendine. Bugün Allah'ın hangi ismini yaşadım? Belki merhamet, belki sabır, belki güzellik. Hangisi olursa olsun, o gün sen Allah'ın o isminin tecellisi oldun. Ve bil ki İbn Arabî'nin de dediği gibi her gün yeni bir sen doğuyor. Yarın sabah uyandığında daha da güzel bir versiyonunla karşılaşacaksın. Sessizlik artık dostun, acı öğretmenin, zorluk kapın ve sen Allah'ın bu dünyada yaşayan en güzel tecellilerinden birisin.